AMERİKA'YA DÖNDÜM. Arabamı yirmi bir gün sonra ilk defa çalıştırıyorum. Hadi bismillah. Ne oluyor lan? Ya Allah. Aha. Biraz zorlandı ama çalıştı. Bakalım gidişte bir sıkıntı var. Aha. Ne oluyor lan? Mercedes'ten sonra Honda biraz kaba geldi ama yola koyulduk. İlk durağımız U S P S Post Ofisi. Amerikan polisi bana hoş geldin öpücüğü verdi biliyorsunuz. yüz altmış dolar. Muah, onu bir ödeyelim. Bu cezayı gelir gelmez yemem iyi oldu. Çünkü arkadaşlar Amerika ve Türkiye arasında trafikte çok ciddi farklar var. Ve ben Türkiye'ye gelir gelmez araba aldım biliyorsunuz. Bu araçla İstanbul içi binlerce kilometre, İstanbul dışı da ta İstanbul'dan Alanya'ya kadar gittik. Oradan Antalya, Eskişehir, Bursa neyse bayağı bir kilometre yaptım. Kısaca İstanbul'da ve Türkiye'de araba kullanmaya tam alışmıştım ki buraya geldim. Çünkü ilk başta biraz tuhaf kullanıyordum. Basitinden herkese yol veriyordum. Kimsenin önüne kırmıyordum falan. Baktım lan eve gidemeyeceğiz. <laughs> Yani millete yol vermeye devam edersem eve gidemeyeceğim. Bundan sonra eski sürüş tarzımı hatırladım ve Türk usulü sürmeye başladım. Ama şimdi buraya gelir gelmez ceza yemem gerçekten çok iyi oldu. Çünkü adam dedi ki al kardeşim. Bak Amerika'ya hoş geldin. Burada o hareketler sökmez dedi. Bize yüz altmış doları iteledi. Hatta arkamda da bir tane polis var şimdi bak, onu da hemen radar gözüm gördü, görüyor musun? Adam bak sağlı sollu geliyor. Mercedes'ten Honda'ya ilk fark ettiğim şey bir, vites geçişleri, iki, direksiyonun kabalığı, üç de giderken arabanın motor sesini ve rüzgarı içeri alması. Mercedes'te giderken gittiğini bile hissetmiyordum. Şimdi sizlere çok kısa disiplinden bahsedeceğim. Bakın cime geldim. Dün on saatlik uçak yolculuğunun ardından New York'a geldim. New York'tan buraya dört saat arabayla ben ve arkadaşım kullandık. Rhode Island'a geldim. Bugün sabah uyandım ve antrenmana geldim. Her zaman ne diyorum? Disiplin şu an istediğiniz şeyle en çok istediğiniz şey arasında seçim yapmaktır. Şu an buraya gelmeyi çok istedim mi? Hayır. Ama sadece güneşli günlerde yürüsem hedeflerime ulaşabilir miyim? Hayır. O yüzden yağmurlu, çamurlu günlerde de yürüyeceğiz. Yani canımız istemediğinde de antrenmana geleceğiz. Bahanemiz olduğunda da antrenmana geleceğiz. Çok güzel bahane değil mi? on saat uçak yolculuğu, dört saat araba kullandım, on dört saattir yollardayım. Bugün spor yapmasam da olur. Olmaz mı? Olur. Bahane de güzel. Ama bir eziğin tek hazinesi bahanesidir diyor ve antrenmanıma gidiyorum dostlarım. Siz de disiplinsizliği cool falan zannetmeyin. Disiplin bu hayattaki en kaliteli, en kaliteli şeylerden biridir. Öz disiplininiz mutlaka olsun. Görüşürüz. Haterlar şey der. Antrenman sonuna ne kadar gitti? Yalandan size numara yapıyor der. Çarşamba on dokuz Ağustos saat sabah sekiz elli iki. Bahane yok oğlum. Bahane yok. Mücadeleye devam.
Şimdi dostlarım gelelim Türkiye ziyaretime. Hani ben şu an size burada video çekiyorum ya. Amerika nasıl gelinir diyorum, çalışma izni nasıl alınır diyorum, ehliyet nasıl alınır diyorum, işte nasıl kilo verilir diyorum, Amazon F B A'de nasıl başarılı olursunuz diyorum. Ücretsiz bir şekilde YouTube'dan size videolar çekiyorum değil mi? Siz yani beni sevenler kemik kitle zannediyor ki bu videoyu gerçekten beni seven, benim başarılı olmamı isteyen, aynı zamanda kendi de bir şeyler kapmak, kendi de başarılı olmak isteyen insanlar takip ediyor. Abi öyle değil. Öyle değil. Bakın bu video başlayalı daha üç beş dakika olmuştur. Dislike sayısına bakın. Bakın abi durdurun bakın. Adam daha videoyu bitirmeden, başlamadan dislike. Adam yani video tıklıyor, dislike'a basıyor. Ve bu haterların, hani ben hep diyorum ya benim takipçilerim sıkı, sağlam, YouTube Türkiye'nin en sağlam kitlesi diye. Haterlarım da aynı şekilde. Onlar da sağlam. Onlar belki de kemik kitleden daha sıkı takip ediyorlar beni. Zaten haterlar, haters are confused fans diye bir şey var İngilizce'de. Yani haterlar kafası karışık hayranlarındır aslında. Kafası karışık sadece yani. İçten içe hayran ama nefret ediyormuş gibi gö- gözüküyor. Nefret ediyor zannediyor. Halbuki hayran. Bilinç altında bir hayranlık besliyor. Şimdi dostlarım bu adamlar iyi niyetli değiller. Yani bırakın hani uzaktan izleyip ben başarısız olduğumda sevinmeyi, benim başarısız olmam için çabalayacak tipler. Yani mesela atıyorum benim şirketim var değil mi burada? Şirketin battığını varsayalım. Değil mi? Olabilir. Ben buna zaten hazırlıklıyım. Şirket batabilir, ürün batabilir, ben aldığım arabayı, bütün bankadaki paramı kaybedebilirim. Hayat iniş çıkışlarla dolu. Baş, kaybederim, tekrar başlarım. Benim için bir problem yok. Ama adam bunu içten içe umuyor. İnşallah diyor bu bütün parasını kaybeder, şirketini kaybeder. Ayda işte ben kırk bin dolar, elli bin dolar harcadım paylaşıyorum ya Instagram'da. Bu kadar para harcıyormuş, ben bu parayı ömür boyu bir arada göremeyeceğim, gebersin, ölsün diye düşünüyor. Bu yetmiyor. Bunun içinde çabalıyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi nasıl çabalıyor? Bir tanesi Türkiye'deki Amerikan konsolosluğuna benim adımı, YouTuber olduğumu ve gençlere kötü örnek oldum. Yani oraya work and travel, ben buraya work and travel vizesiyle gelip vizemi değiştirdim ya. Vize değiştirdim ve bunu anlattığımı, bunu YouTube'dan gösterdiğimi söylüyor ve diyor ki buna diyor vize vermeyin diyor eğer gelirse. Hani konsolosluk görevlisinin vize vereceği varsa bile adam aklına bir kurt düşürme peşinde. Anladın mı? Yani ben burada vize değişikliğini niye anlattım? Çünkü ben beni izleyen, beni seven kemik kitleye faydalı olmak için. Ben tutup da Work and Travel'la geldim. Abi orada nasıl kaldın? Bir şekilde kaldım arkadaşlar, boş verin de diyebilirdim. Ki bu saatten sonra sanırım öyle yapmak gerekiyormuş. Onu demedim ben. Arkadaşlar dedim vize değişikliği diye bir şey var. Böyle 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 yapılıyor. Bunu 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 yaptım. Bu da onay kağıdım diye pat diye de gösterdim bakın onaylandığı zaman. E ne oldu? Binlerce kişi için Amerika'da ikinci bir yol göründü ve bu legal bir şey, yani bu illegal bir durum değil. Sadece konsolosluk bunu sevmiyor. Çünkü niye sevmiyor? Adamlar da haklı. Yani ben seni diyor turist olarak gönderdim. Ben seni work and travel'cı olarak gönderdim. Niye vizeni değiştiriyorsun kardeşim? Değiştireceksen gel burada o vizeyi al diyor. Ama Amerika'da yani burada da adamlar diyor değiştirebilirsin. Legal yani, parasını öde yeter ki. Bin dolara yakın para ödüyorsun. Adamların, adamların tek derdi para burada. Parayı ver, vizeni değiştirelim diyor. Şimdi ben iyi niyetimden dolayı zarar görüyorum arkadaşlar. Adam utanmadan İngilizce bir şekilde konsolosluğa mail atıyor. Bir de yazmış altına konsolosluğu bir de arayacağım demiş. Yani bu adamlar yüzünden Amazon'dur, şirkettir, benim çalışma iznimdir. Ben bu konularda size olabildiğince açık ve yol gösterici olamıyorum. Çünkü izleyenlerin hepsi iyi niyetli değil.
Ben şimdi bir yol söyleyeceğim mesela. Güzel bir yol olacak o birçok kişi için. Adam gidecek o yolu şikayet edecek. O yolu kapattırmaya çalışacak. Yani ne yapacağını bilemiyoruz. Bu şu an bu videoyu kim izliyor ben bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum ya. Şu an beni izleyen sevenler var. Eyvallah, teşekkür ediyorum ama arkada kim var, kim bana ne zarar vermek istiyor ben bilemiyorum. O yüzden ben ne ailemi paylaşırım burada, ne annemi, babamı, kardeşimi, ailemden kimseyi paylaşmam. Ailemden kimseyi Instagram'dan takip etmem. Yani bana ulaşmalarını istemiyorum ben. Bu adamlar böyle pislik adamlar. Ama şunu bilin, yani Amerika'dayım. Evet, Amerika'ya tekrar girdim. Ve ben buradan hayvan gibi çalıştığımı, para kazandığımı, Amazon'da ürünlerim olduğunu, aylık kırk bin dolar ciro yaptığımı söylüyorum. Hayvan gibi bağırıyorum. Ulan normal bir adam bile bak, bağırmayı falan geçtim. Normal bir adam burada vize değişikliği yapıyor. Normal ya, üç yüz takipçisi var belki Instagram'da en fazla. Normal YouTuber falan değil ha. Amerika o adamın pizzacıda çalıştığını buluyor Instagram storiesinden. Arkasında işte Domino's yazıyor mesela, üstünde Domino's yazıyor. O da pizza yapıyor. Adamın vizesini iptal ediyor. Bak üç yüz takipçili bir adam ya, normal sıradan bir adam. Ulan benim burada iki yüz bin takipçim var. Benim attığım bir fotoğrafı, story'yi, şunu bunu Instagram'da otuz bin, kırk bin kişi görüyor. Benim çalışma iznim olmadan burada çalışmam, iş yapmam normal mi yani? Bu haterlar ne kadar gerizekalı ki kafası basmıyor. Hiç böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Tabii ki çalışma iznim var. Ama bu pushları görüyorsunuz işte, bunlar yüzünden İnsanlar artık yol gösteremiyoruz. Neyse dostlarım, eğer ki siz bu ibnelere karşı beni desteklemek istiyorsanız Instagram'a bir fotoğraf attım, bakın. Haterların yorumları. Altına da yazdım, siz de olmasanız bizi kim güldürecek diye. Bunun altına gidiyorsunuz arkadaşlar. Haters gonna hate yazıyorsunuz. Bakın burada yazıyor. Haters gonna hate. Bunu eğer bilmiyorsanız bu kalıbı da öğrenmiş oldunuz. Haters gonna hate, kıskananlar çatlasın demek. Tamam mı? Bu adamlar benim Türkiye'de kaldığımı, Türkiye'ye postalandığımı, deport edildiğimi, sınır dışı edildiğimi falan söylüyordu. Geri gelemeyeceğimi söylüyordu. Aha. Tekrardan Amerika Birleşik Devletleri'ndeyiz. İstersem Norveç'e de giderim. İstersem İngiltere'ye de giderim. Dünya benim oyun alanım. İstediğim her yerde oynarım. Haterlarla aramızdaki fark bu işte. Sizin de benim haterlarımla aranızdaki fark bu. Çünkü onlar pes etmiş, millete bok atan, milleti aşağı çekmek isteyen kişiler. Sizler pes etmemiş, beni izleyen, seven, takip eden ve bir şeyler yapmak isteyen kişilersiniz. O yüzden Instagram'da şöyle onların yorumlarını da gidin okuyun. Ve altına haters gonna hate yazın. Ben de kaç yüz kişinin, belki kaç bin kişinin, geçen on bin kişi yazdı. Yorum yazdığını göreyim ve mutlu olayım. Diyeyim ki helal be. Helal. Her ne kadar haterlar ensemizde olsa da kemik kitle de bizim yanımızda. Bizi destekliyor diyeyim. Bir tane kardeşimiz de mesela şey yazmış. Oğlum bak, deport edildi, şöyle oldu, böyle oldu, sınır dışı oldu falan diyorsun da bu adam yarın bir gün Amerika yine gider. O zaman bak bulurum seni demiş. Tamam kardeşim, challenge accepted yazıyor bak. Bul kanka onu. O neyi bul, sana bir yemek borcu var. Arkadaşlar Amerika'dan hayallerimizi gerçekleştirmeye geldiğimiz topraklardan herkese selamlar. nokta com slash laptoplu gezgine gidip altına haters gonna hate yazmayı unutmayın. Kemik kitle kendini göstersin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.